Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِندَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ. لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا. فَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 19, 20, 21, 22. ayetler. Okuduğumuz ayetler Cenab-ı Hakk'ın alemlerdeki mutlak otoritesine, hakimiyetine, büyüklüğüne ve sahipliğine dikkat çeken ayetler. Yani aslında resmin en büyük hali nasıl görünüyor ve göklerde yerde bütün çıplaklığıyla hep var olan fotoğraf nedir? Cenab-ı Hak biraz o küçücük kürede, o kısacık mesafelerde kendi aranızda içine girdiğiniz körlükten çıkın da biraz resmin büyük haline bakın. Zaten yaratılışta Cenab-ı Hak resmin büyük halini hep karşımıza açık bir sahne olarak koymuş. Yani gökyüzünün bir sahnesi varsa, yeryüzünün bir sahnesi varsa o da gökyüzüdür. Başımızı kaldırdığımızda her yerde gördüğümüz, hep var ola gelen karşımızda olanca derinliğiyle sayısını bilemediğimiz, kestiremediğimiz yıldızlarıyla Allah Azze ve Celle gökler diye her dedikçe biz yerdekilerin bildiği muazzam bir sistemden bahsediyoruz. Kendimizi küçücük hissettiğimiz, bakıp bakıp sonra bakışlarımızın kendi üzerine döndüğü, tam bir çaresizlikle o yüce yaratıcının yaratmasındaki enginlik, büyüklük, azamet karşısında kendi boyutlarımızı hatırladığımız, bu kez neredeyse sonsuza uzayan emellerimizi sınırladığımız, yeryüzüne dair beklentilerimizin ne kadar sınırlı kaldığını artık fark ettiğimiz. Şimdi adamın biri diyor ki, yani yeryüzü ifsad olmadan bir an önce Mars'a taşınmalıyız yahut insan neslinden bir kısımlarını bir an önce Mars'a göndermeliyiz ki insanlık sonu kurtulsun, yani bir kol verelim oraya. Çünkü yeryüzü ifsad oldu olacak, elimizi çabuk tutmalıyız. Yeryüzündeki hayatın yok olmaya yüz tuttuğunu artık bildiğimiz bu kadar sınırlı bir aralıkta bizi var etmiş olan, hayatı var etmiş olan kudreti tanımaktansa onun elinden nasıl kaçacağımız, onun elinden nasıl kurtulacağımızın hesabı içerisindeyiz. Geçmişten bugüne bu kadar yüzyıllar bizden önceki insan nesillerinin Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine, onun çağrılarına karşı gösterdikleri saygısızlığı hiç bir şey değişmemiş, hiçbir ibret almamışçasına elimize geçen teknik imkanlarla bu kez başka bir kulvarda denemenin hevesi içerisindeyiz. Hiçbir zaman genel çoğunluk olarak yaratan Allah Azze ve Celle'nin yaratmasını tanıyarak bizi kendimiz birer kanıtı olarak bu yaratılışın varlığımızı inkar etmeden var ediciyi saygıyla anarak hayatı onun adına yaşayıp ona dönüşü kendi geleceğimiz olarak görmek yerine başka bir yerde gelecek aramanın yanılgısı içerisinde ilerliyoruz. Bunun sebebi nedir? Niçin insan böyle yapar dersek, Cenab-ı Hak dedi ki istikbaran fil ardı ve makra seyyi. Büyüklenmek, diklenmek, kendi başına buyruk olmak, Allah Azze ve Celle'nin üstün otoritesine boyun eğmemek, kendisi üstün bir otorite haline dönüşmek, kayıtsız, bağımsız, özerk en azından olabilmek uğruna insanın yaptığı bir şey. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye dönüşü Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varışı, böylece ahiret dediğimiz bu hayatın sonrasında ve Cenab-ı Hakk'ın bize tayin ettiği mutlak gelecek, yani gelecek ahirettir. Bunun yol istikameti böyle, yol haritası böyle, bunu değiştirmenin bir yolu yok. İster cennettir, ister cehennemdir. Yaratan böyle yaratmış, yol güzergahını böyle çizmiş. Ama kendisine başka gelecek arayanlar, Yüce Yaradan'ın bu kurduğu sisteme boyun eğmektense başkaldırının yollarını aradılar. O yüzden istikbar ile ahirete inanmamak arasında doğrudan bir ilişki oluştu. Cenab-ı Hak dedi ki وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ قُلُوبُهُمْ مُنْكِرَةٌ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Yani göklerde kim varsa, yerde kim varsa hepsinin ilahı tek bir ilahtır. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Göklerde kim varsa, yerde her ne varsa, her ne canlı varsa bunlar Allah Azze ve Celle'ye secde ediyorlar. Siz irade sahibi insanlar bir etrafınıza baksanız aslında bütün sistem yegane tek bir ilahın kumandası altında, yönetimi altında ilerliyor. Canlı ve cansız. Yani bizim dışımızda irade sahibiyiz biz, farklı davranabiliyoruz. Bizim dışımızda baktığımız zaman hepsi boyun eğmiş, kendi güzergahında ilerliyor. Kuşu da öyle, çiçeği de öyle, küçük canlısı da öyle, büyük varlıkları da öyle. Hepsi kendisi için kurulan sistemde, kendi yolunda, kendi ecelini, kendi sürecini yaşamaya bakıyor, kendi ödevini ve sorumluluğunu gerçekleştiriyor. Baktığımız zaman muazzam bir düzen işliyor. Bunu görebilecek bir akletmede yaratıldık. Cenab-ı Hak bakın وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ. Her ne canlı varsa göklerde, yerde hepsi Allah'a secde etmiş. وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Bunlar baş kaldırmıyorlar.
Dolayısıyla sizin de ilahınız o aynı ilahtır. Ama gel gör ki ahirete inanmayanlar ilahukum ilahun vahid fellezîne lâ yu'minûne bil âhireti, ahirete inanmayanların kulubuhum munkiratun ve hum mustekbirun. Onların kalpleri inkarcıdır ve onlar istikbar ederler. Başkaları istikbar etmez, bunlar istikbar ederler. Dolayısıyla kişi Cenab-ı Hakk'a döneceği, onun huzuruna çıkacağı, ona hesap vereceği düşüncesinden sıyrıldıkça istikbara yaklaşır, büyüklenmeye yaklaşır. Ahireti göz ardı edip kendisine başka gelecek aradığı zaman büyüklenir. Ben Mars'a gideceğim, neslini Mars'a göndereceğim. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkan, ona hesap vermekle sonuçlanacak bir süreçten azadeyim. Böyle bir sorumlulukla olan bağlantısını kırıyor. Böylece kendisini artık ipini koparmış, Cenab-ı Hakk'ın hükmünden, kahrından kurtulmuş. Cenab-ı Hak nice ayette وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ فَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ. O ve orduları yeryüzünde büyüklendiler ama bizi geçmiş olmadılar. Yani o Allah'ın ipinden çıkabilmek, Cenab-ı Hakk'ın sisteminden kurtulabilmek, kendini artık bağımsız, müstakil sayabilmek için hiçbir sebep oluşmadı. Böyle bir şey oluşmadığı halde, yani kafesin içerisinde hiçbir مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيص, hiçbir kurtuluş imkanı da yok ama kendisini kurtarmış addediyor sadece. Böyle sanıyor. Niye? Güçleri güç oluşturduğu için فَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ, Firavun, Karun bunlar belli bir güce kavuşunca böyle saymaya başladılar. Bu kadar gücümüz var bizim, ordularımız var. Tamam, biz Cenab-ı Hakk'ın sisteminden kendimizi kurtardık. Ama çok temel sorular ortada duruyor. Bu ordular Cenab-ı Hakk'a dönmenin mutlak yolculuğu olan ölümden bizi kurtarıyor mu? Gelip doluşmuşuz.
Kurtarmıyor.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.